Günaydın.
Günaydın. Ne zaman uyandın sen?
Ne uyudum be güzelim. Yani çocuklar korusunu bile duymadım. Ama merak etme, ben hepsini doyurdum. Sen rahatını bozma.
Sen.
Ne yapayım, aç mı bıraksaydım? Bayağı yavru köpekler gibi bağırıyorlardı. Taslarını, kaşıklarını, mamalarını hepsini silip süpürdüler.
Ya yavru köpek deme şunlara.
Ben çıkıyorum. Nöbet sende.
Ya çok işin var mı bugün?
Yo, 2 dersim var. Ama kitap bitiyor. Son şeklini veriyoruz. Kalan bütün zamanım kitapla geçiyor.
Hı. Sen çok memnunsun herhalde şu asistandan, değil mi? Yani bana öyle geliyor.
Evet. Bütün angarya işleri aldı üzerimden. Bir de kitaba yepyeni bir hava getirdi. Kızın kafasından çok yararlanıyorum. Sıradan bir araştırma kitabıydı ama şimdi içinde dünya ile ilgili bir kavrayış da var. Daha derinlik kazandı.
Çok ilginç. Yani bütün bunları o kız mı becerdi şimdi?
Oturup yazmadı tabii ama benim kafamı açtı. Daha yaratıcı bir yola soktu beni.
Ya Kerim'cim ben çok merak ettim. Gelip anlatsana bana. Gel, gel otur hadi.
Ya sen sabah sabah daha gözünü yeni açtın. Bu konuları mı konuşmak istiyorsun? Bitsin kitap okursun bitince. Bak oğlun özlemiştir seni, bekliyor, tamam mı? Sen onunla ilgilen. Hadi bakalım, ben çıktım, bay bay.
Ne kadar da hevesle gidiyor işe. Bana niye anlatsın ki kafasındakileri? Bütün gün bunları paylaştığı birisi var artık zaten. Ben onun bebeklerini büyütecek kadınım. Evdeki Kerim'in sevgilisi. Bir de dışarıdaki Kerim var. Bambaşka bir Kerim. Benim hiç tanımadığım bir Kerim. <laughs> Hep hormonlardan oluyor bunlar hep. Çok moralim bozuk. Çok çirkinim, şu halime bak. Daha şimdiden kaç kilo aldım. Yok yok, sen üzerine alınma düğmecim. Ağlamıyorum ki. Anne ağlamıyor annem. Sen büyümene devam et, tamam mı?
Hülya gelip Bahar'a bakacak mısın yoksa ona da benim mi bakmamı istersin? Ya Ceren'in yataktan çıkmaması lazım, dinlenmesi lazım. Habire oyun oynamak için geliyor ya. Gel şunu al tepemden.
Tamam ya. Tamam şey yaparım ben. Alırım onu, kafeye götürürüm Mehmet'le.
Ne yapacaksan yap. Şu halimize bak ya.
Şuna bak ya. Şuna bak şuna. Bu bile bana atar yapıyor ya. Hülya, sen bu hallere düşecek kadın mıydın Allah aşkına ya? <laughs> Düğmecim. Anneni yanlış tanımanı istemem. Annen hiç böyle bir kadın değil. Senin annen var ya senin annen. Bu evreni yakar. Öyle de bir kadındır senin annen. Ama bakma işte şimdi hormonlardan böyle şey oldu. Hiç değil.